Evet, Bilmez Boys'ta bir rezillik avcısı gecesine daha hoş geldiniz arkadaşlar.
Evet canlarım.
Allah.
Seni seven sevmesini bilmemiş.
Kapat şunu ya.
Aç oğlum.
Oğlum kapat, rezil olmayalım.
Ne taramış saçlarına, ne sarmış ince belini, Deli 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 bence. Ben olsaydım seni alır dağlara çıkar, saçından tutup elini sıkar, yumulup dudaklarına sabaha kadar ne yapmazdım. Seni alır dağlara çıkar, saçından tutup elini sıkar, yumulup dudaklarına sabaha kadar ne yapardım. Ben olsaydım.
Ama rezil olduk ya.
Hop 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 hop.
Hayvan.
Bu da bozuldu ha, yanmıyor.
Oğlum her birinden parça parça çekelim. Şimdi başka bir klip çekelim. Bir çek.